Merhaba gençler, bir logaritma sorusuyla karşınızdayız. Ln dört virgül sekiz yaklaşık bir virgül elli altı verilmiş. Ln sıfır virgül üçte yaklaşık değeri eksi bir virgül yirmi verilmiş. Buna göre ln sıfır virgül beş ifadesinin yaklaşık değeri nedir? Şimdi şurayı ln kırk sekiz bölü on yazalım. Aynı tabanda bölüm durumda yazılmışsa bunlar ln kırk sekiz eksi ln on şeklinde ifade ediliyordu. Kaça eşit? bir virgül elli altıya. Şimdi ln sıfır virgül üçü de üç bölü on şeklinde yazarsa ln üç eksi ln on eşittir eksi bir virgül yirmi. Şimdi ln onları yok etmek için ifadeyi eksiyle çarpalım. Eksi artı artı. Buradan da ln kırk sekiz eksi ln üç eşittir iki virgül yetmiş altı. Ln kırk sekizi kırk sekizi asal çarpanlar ayırırsak ln ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç eksi ln üç eşittir iki virgül yetmiş altı. Şimdi aynı tabanda çarpım durumdaysa bunları toplama biçimde yazıyordu. Ln iki üzeri dört artı ln üç eksi ln üçümüz vardı. iki virgül yetmiş altı eşit. Ln üçleri sadeleştirdik. dört baş ende dört çarpı ln iki eşittir iki virgül yetmiş altı. Her tarafı dörde bölürsek ln iki eşittir sıfır virgül altmış dokuz. Şimdi ln sıfır virgül beş de beş bölü on. Yani ln bir bölü iki eşit. Bunu da ln bir eksi ln iki şeklinde yazarsak ln bir neye eşittir? sıfıra. sıfır eksi sıfır virgül altmış dokuzdan aradığımız cevap eksi sıfır virgül altmış dokuz. Aradığımız cevap Ceyhan. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi ve önermeyi unutmayın. İyi akşamlar.